Herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Yaklaşık 2 haftadan beri bir tatil sürecindeydim. Kardeşlerimle çok güzel vakit geçirdim diyebilirim. Fakat şu anda geri döndüm ve artık videolara devam edebiliriz. Bu videoda sizlere dün açıklanan Campfire Chat'inin özetini aktarıyor olacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Videoyu izledikten sonra eğer videoyu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Campfire Chat genel olarak sezon 5 üzerineydi ve bununla beraber sezon 5 Public Test Realm'inin ne zaman olacağı açıklandı. Önümüzdeki salı, yani ayın 25'inden itibaren Temmuz'un 2'sine kadar, yani bir hafta sürecek bir sezon 5'in deneme sürümünü oynayacağız. Bu ne oluyor? Bunu kısa bir açıklamam gerekirse arkadaşlar, Public Test Realm şu şekilde oluyor. Halihazırda gelecek olan bir içeriğin bize önceden sunulup kısa bir süre içerisinde bizim bunu test etmemiz ve olumlu veya olumsuz geri dönüşler yaparak o içeriğin oyuna çok daha iyi gelmesini sağlamak amacıyla yapılmış bir şeydir. Ben de size bununla ilgili bilgiler veriyor olacağım. Yalnız şu konuda uyarmam gerekiyor. Biliyorsunuz ben daha çok içeriklerimi Türkçe yapmaya çalışıyorum. Fakat şu anda açıklanan terimlerin Türkçesi oyuna nasıl yansıyacağını bilmediğim için ben burada İngilizcesini söyleyeceğim. Fakat önümüzdeki salıdan itibaren bir haftalık süreçte biz bunları test ettiğimizde orada zaten Türkçelerini göreceğiz. Sonraki videolarımı izleyerek bu terimlerin aslında Türkçesi oyunda nasıl geçiyor hepsini öğrenebilirsiniz. Şimdi geçelim detaylara. Infernal Hordes oyun sonu içeriğine girebilmek için aynı kabusundan ne girer gibi mühür kullanıyoruz arkadaşlar. Ve mühürün kullandığımız takdirde girmiş olduğumuz yerde normalden daha küçük bir alanda yaratıklarla karşılaşıyoruz. Bu yaratıklarla karşılaşmamız şu şekilde oluyor. Dalgalar halinde geliyorlar. Her dalga 90 saniye sürüyor ve biz o 90 saniye içerisinde bizden istenilen miktarda yaratığı öldürüp sonraki aşamaya geçmeye çalışıyoruz. Fakat her aşamada bize seçenek sunuyorlar arkadaşlar. Bu seçenekler de sizin dikkatli olarak seçmeniz gereken seçenekler. Örnek verecek olursam biz Infernal Hordes yaparken kesmiş olduğumuz yaratıkların içerisinden Burning Ether düşüyor. Bu Burning Ether'la en son bütün dalgaları bitip boss'u da kestiğimiz zaman sandıktan ödül alabiliyoruz. Şimdi bunların detaylarını da anlatacağım. Siz de her dalgada yapmış olduğunuz seçimlerde, örnek veriyor olursam, elitlere vurmuş olduğunuz, yani seçkinlere vurmuş olduğunuz hasarı yükseltebilirsiniz. Veyahut da o seçkinlerden Burning Ether düşme miktarını arttırabilirsiniz. Bunu siz oyun içerisinde kendiniz görüp ona göre hangisi hoşunuza gidiyorsa seçebilirsiniz. Fakat şunu da aklınızda bulunsun. Her dalga bir öncekinden daha zor olacaktır. Toplamda 5 dalga oluyor. 5. dalgadan sonra artık bosslarla karşılaşıyorsunuz. En son bu bossları da öldürebilirseniz eğer size 3 adet sandık seçeneği sunuyor. Bu sandıklardan isterseniz materyal, isterseniz altın, isterseniz de eşya seçebiliyorsunuz. Bu sandıkların şöyle bir özelliği var. Seçmiş olduğunuz sandıktan kesin olarak bir adet Greater affix'li eşya düşüyor. Daha fazla da düşebilir ama bir tanesi kesin olarak düşüyor. Infernal Hordes'a girmek için herhangi bir gereksinim var mı diye soracak olursanız evet arkadaşlar. Önce sezon 5'te gelecek olan görev serisini bitirmeniz gerekiyor. Bu görev serisini bitirdikten sonra eğer dünya kademesi 3'teyseniz kademe 1 Infernal Hordes'a girebiliyorsunuz. Eğer dünya kademesi 4'teyseniz kademe 2 Infernal Hordes'a girebiliyorsunuz. Fakat 3 ve sonrası, yani 3 ve 8'e kadarki olan kısımda seviye 100 olmanız gerekiyor. Gereksinimler bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir şekilde dünya kademesi 1 veya dünya kademesi 2'de Infernal Hordes'a giriş sağlayamıyorsunuz. Bunun bilgisini vereyim. Peki bu Infernal Hordes'un önemi sadece bu kadar mı? Hayır değil arkadaşlar. Daha demin bahsetmiş olduğum sandıklardan mesela materyal sandığını seçtiğinizde size Masterworking yani usta işlemedeki materyallerden atabiliyor. Daha demin de söylediğim gibi açmış olduğunuz sandıklardan en az bir tane, bu daha fazla da olabilir, Greater affix'li eşya düşme şansı var. Bunun dışında birazdan bahsedecek olduğum bazı unique eşyalar var ve henüz bize açıklamadıkları bazı efsanevi aspektler yani yüzler var. Bunlar normal açık dünyada da size düşebiliyor. Fakat bunları almanın en iyi yolu bu Infernal Hordes arkadaşlar. Evet, bir de çıkacak olan eşsiz eşyalara göz gezdirelim. The Basilisk adında bir staff'ımız var. Bu Druid'in toprak yeteneklerini kullanılan bütün build'lerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel özellikleri olan bir staff'a benziyor. Fakat bunların tam verimliliğini PTR'da test edip ondan sonra söylemek daha olumlu olur diye düşünüyorum. Evet, ikinci eşsiz eşyamıza geldiğimiz zaman Barbarianlar için The Third Blade. Bu oynayanlar belki bilir, Voodoo'nun The Kratos build'i vardı. Bu build'e tamamıyla uyuyor. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten oynaması zevkli fakat tam gücüne erişemeyen bir build'ti. Bu silah onunla çok güzel olabilir. Bu da The Mordakrus Necromancer'lar için bir eşsiz bıçak arkadaşlar. Bu bıçaklar arkadaşlar cesetlerden çıkarmış olduğu iskeletlerin düşmanlara çarpıp patlamasını sağlıyor ve o patlamayla beraber gerçekten güzel hasarlar çıkıyor. Yani diğer eşsiz eşyalara baktığımızda bunlar en azından biraz daha kullanılabilir diyebilirim. Şimdi Rogue'a geliyoruz arkadaşlar. Umbraxus adında yine bir bıçak karşılıyor bizi. Bu bıçağı kullandığımızda ortaya bir totem bırakıyor. Bu toteme vurduğumuz zaman da o totemin etrafına bir alan hasarı vuruyor. Yani bence hem yakın dövüş için hem de uzak dövüş için kullanılabilir. Fakat buradaki tek uzak dövüş için dezavantajı dagger olduğu için yakın dövüş hasarı vermesi. Burada da Sorcerer için yine bir staff görüyoruz. Vox Omnium adında.
Bu da arkadaşlar sizin kullanmış olduğunuz çekirdek yeteneğiyle beraber etrafına 2 adet temel yetenek atması. Zaten videodan da görüyorsunuz, normal bir çekirdek yeteneği kullandığında onunla beraber 2 adet de temel yetenek gidiyor. Rakanoth's Wake de arkadaşlar bütün sınıfların kullanabileceği bir ayakkabı eşsiz olarak. Bunda da cooldown'lu bir yeteneğinizi kullandığınızda etrafında bir ateş hasarı bırakan bir patlama yaratıyor. Sezon 5 ile beraber gelecek olan en önemli özelliklerden bir tanesi de eşsiz eşyalarla ilgili. Arkadaşlar artık eşsiz eşyaları metalik kullanarak cehennem dalgası sandıklarından veyahut da fısıltı ağacı sandıklarından elde edebileceğiz. Hatta bunları direkt kendimize hedef olarak belirtip arayabileceğiz. Hedef olarak belirtip dememdeki amaç ne? Şu arkadaşlar, diyelim ki biz Harley Quinn yani Shaco istiyoruz. Metalik harcayarak veyahut da cehennem sandıklarından veyahut da fısıltı ağacı sandıklarından mümkün olduğunca kafalık olanı seçersek bize Harley Quinn gelme şansı ona göre daha yüksek olacak. Ve bu şekilde biz hem eşsiz eşyaları hem de Uber eşsiz eşyaları elde edebileceğiz. Burada benim en sevdiğim yanı şu oldu. Biliyorsunuz ki arkadaşlar özellikle Uber eşya elde edebilmek için hatta bazı spesifik eşsiz eşyalarda bile direkt oyun sonu bosslarını farmlamamız gerekiyordu ve bu bir yerden sonra hakikaten çok sıkıcı bir hal alıyordu. İşte materyal topla, materyalden sonra boss'a git, düşmezse bir daha materyal topla falan çok uzun bir zaman alıyordu. Bu şekilde biz o bossları yapmamıza gerek kalmadan istemiş olduğumuz eşyaları bulabileceğiz. Belki yine de en iyi yolu bu bosslardır ama bu bossları yapamayan, daha çok casual takılan arkadaşlar için bu gelen güncelleme gerçekten çok güzel olmuş. Bununla ilgili bir de örnek verdiler. Diyelim ki sizin kolluğa ihtiyacınız var. İşte Metalik'ten siz kolluk almak istiyorsunuz. Orada da arkadaşlar şu devreye giriyor. Biliyorsunuz ki kollukta herhangi bir Uber eşsiz yok. Fakat yine de Uber eşsiz eşya alma şansınız var. Fakat rastgele bir şekilde oluyor. Yani bir kolluk alırken Metalik ile mesela size Harley Quinn düşme şansı var. Veyahut da ne bileyim Andariel Visage düşme şansı var. İşte bunun gibi gibi artabiliyor. Ben bununla gelen güncellemeyi çok beğendim. Ve bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki özellikle 4. sezonda Uber eşyalar veyahut da eşsiz eşyalar tavlama yapılamadığı için normal eşyalardan daha güçsüz kalıyorlardı. Daha az tercih ediyorlardı insanlar. Böyle ekstra özellik vermediği sürece örneğin işte Shaco, örneğin Tibaut's Will yani Tibaut'un iradesi gibi eşsiz eşyalar hariç herhangi bir eşsiz eşya kullanılmıyordu. Çünkü biliyorsunuz ki eşsiz eşyalarda 4 stat var. Fakat siz normal eşyaya tavlamayla beraber 5 stata yükseltebiliyordunuz. Bu da onları çok değersiz bir hale getirmişti. Bununla ilgili çok fazla güncelleme geleceğini söylediler. Bu güncellemelerle ilgili çok fazla detay vermediler ama tamamıyla bütün unique'lerin değişeceğini söyleyebilirim. Ve bunlarla ilgili olan statlar da belirli oranda arttırılacak. Ve yine söylenen Bu gelen eşsiz eşyalar yanında bir adet tavlamayla beraber gelecek. Biz bunu yapmayacağız. Hani tutup eşsiz eşyayı alıp tavlamayacağız ama yani üzerine tavlama işlemeyeceğiz ama direkt tavlamalı bir şekilde bize gelecek bu eşyalar. Fakat orada şu detayı belirtmediler veyahut da ben kaçırdım tam bilmiyorum. Eğer bilen arkadaşlar varsa altta yorumlarda bahsederse çok sevinirim. Rastgele bir tavlama ile mi gelecek yoksa hepsinde belirli sabit bir tavlama afiksi mi olacak? Bunu bilmiyoruz. Dediğim gibi eğer bununla ilgili benim kaçırdığım bir yer varsa altta yorumlarda bahsederseniz çok sevinirim. Ve en önemli değişikliklerden bir tanesi de arkadaşlar, hemen şöyle aşağı doğru kaydıracak olursam gördüğünüz gibi Uber eşsizler artık Mythic Unique, yani gizemli eşsiz olarak gelir herhalde Türkçesi olarak. Değişmiş durumda ve rengi mor renkte ve düştüğünde direkt ben buradayım diyen bir şekli var. Onu da kısa bir şekilde gösterecek olursam bakın arkadaşlar şu şekilde bir görüntüsü var. Gerçekten çok güzel hem görüntüsü hem de çıkan ses direkt ben buradayım diyor. Artık Uber eşya düşürdüğümüzde direkt bunu anlayacağız. Çantadan tekrar tekrar kontrol etmemize gerek kalmayacak. Şimdi de sınıf güncellemelerine geldik. Sınıf güncellemelerinde barbarlar için bir eşsiz kolye var arkadaşlar. Bu eşsiz kolye daha önceden bahsetmiş olduğum yine Kratos build için birebir çok iyi. Bunun yanında da eğer silah değiştiren bir build oynuyorsanız yine bu kolye çok kullanışlı olacaktır. Sebebi de şu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çelik zincir yeteneğini kullandığımızda demir girdap yeteneğimizin bekleme süresi kısalıyor. Demir girdapı da biliyorsunuz çok fazla kullanılmıyor şu anda ulti olarak. Fakat bu kolye ile beraber gerçekten kullanılabilir bir seviyeye geliyor. Demir girdabında biliyorsunuz ki en önemli özelliği bu ultiyi kullanırken bütün silahlarını kullandığı için yanlış hatırlamıyorsam 3 veya 4 kere silah değiştirmiş oluyorsunuz. Bu da silah değiştiren build'lerde gerçekten kullanışlı bir kolye haline geliyor. Devam edecek olursak burada arkadaşlar Flurry build'ine bir değişiklik söz konusu. Direkt Flurry yeteneğini değiştirmişler ve bence çok çok güzel olmuş. Mesela örnek olarak şöyle gösterecek olursam hızlı bir şekilde. Flurry'nin ilk yeteneğinde bir hasar arttırma söz konusu. Normalde can artışı veriyormuş ama bunu direkt hasara çevirmişler. Geliştirme yeteneklerine baktığımızda ise burada da bence en önemli kısmı bu. Flurry kullanmanız size düşmana dash atmanızı sağlıyor. Bu da nasıl örnek verebilirim? Shred Druid üzerinden örnekleyebiliriz. Biliyorsunuz ki Shred Druid'de Shred'i kullandığın zaman düşmana doğru direkt bir atılıp pençe vuruyor. Bu da aynı onun gibi direkt düşmana atılıp bıçaklarını kullanıyor arkadaşlar ve bu da ona %10 can artışı sağlıyor. Yani bir önceki geliştirmede hasar vururken şimdikinde ise Bir can artışı sağlıyor. Hani hem saldırı hem de savunma bakımından gerçekten çok iyi. Son kısma baktığımızda ise başarılı bir şekilde uygulamış olduğunuz Flurry yeteneği arkadaşlar sizin hasarınızı %15 miktarında arttırıyor. Enerji harcama miktarında %10 düşürüyor. 3 kez tekrarlanabilecek şekilde arkadaşlar. Bence gayet güzel olmuş. Test sunucusunda bunu deneyimlediğimiz zaman daha net bilgiler veriyor olabileceğiz. Druid'e geldiğimizde burada da bir aspect yani yüz değişikliğini görüyoruz. Shepherd aspect'inde eskisi çekirdek ve gazap yetenekleri arttırılmış hasar verir diyor. Sizin kullanmış olduğunuz yoldaş kadar. Fakat yenilenen kısmında ise yoldaş yetenekleriniz arttırılmış hasar uygular diyor. Ne kadar yoldaşa sahipseniz. Yani bu direkt hem yoldaşlar için hem de sizin için gerçekten artan bir hasar söz konusu. Çünkü burada sizi sınırlıyor. Diyor ki çekirdek veya gazap yetenekleri diyor. Fakat burada direkt yoldaşlarınızın kullanmış olduğu. Biliyorsunuz ki 4. sezonla beraber hatta 3. sezonda da yoldaşlarımızı çokça kez kullanıyorduk. Fakat onlar bizi biraz daha böyle supportluyor gibiydi. Yani bizim hasarımızı arttıracak etmenler gibiydi. Burada biraz daha hem onların hem de bizim hasarımızı arttırmada güzel bir değişiklik olmuş aspekte. Beğendim. Fakat dediğim gibi şu anda bahsetmiş olduğum bütün özellikleri test sunucusunda deneyip ona göre daha sağlıklı bilgiler verebiliriz. Devam edecek olursam evet, sorcerer yani büyücüye geldiğimizde benim çok sevindiğim bir eşsiz eşya gelmiş. Ben normalde Chain Lightning oynamayı çok severim. Leveling yaparken Sorcerer'da kesinlikle Chain Lightning oynarım. Yani zincirleme yıldırım oynarım. Fakat oyun sonuna geldiğimizde bu zincirleme yıldırım arkadaşlar kullanılabilir olmuyor. Mecburen değiştirmek zorunda kalıyoruz. Fakat bu pantolonla beraber artık değiştirmemize gerek kalmayacak. Verecek olan etkiyi şu şekilde size özetleyebilirim. Biliyorsunuz ki bu sezon yeni bir kolye gelmişti eşsiz olarak ve biz bu sayede Frozen Orb build'ini çok rahat bir şekilde oynayabiliyorduk. Bu pantolonda zincirleme yıldırım build'lerinde direkt etki edecektir. Şöyle gösterecek olursam bakın kullanmış olduğumuz zincirleme yıldırım yaratıkların arasında sekerken en sonunda da bir patlama hasarı yaratıyor. Ve bu pantolon sayesinde yine zincirleme yıldırım iki kez tekrarlıyor kendini. Yani siz bir kere kullandığınızda iki kere atıyor. Bakın şu anda patlamaları gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Umarım Frozen Orb yani donmuş kürede olduğu gibi güzel bir etki yaratır ve biz de yeni sezonda zincirleme yıldırım build'ini oynayabiliriz oyun sonunda da dahil. Necromancer'da ise direkt Golem'le ilgili bir değişiklik var. Golem direkt düşmanlara karşı şarj atmıyor. Bunun yerine üzerlerine zıplayarak bir alan hasarı vuruyor arkadaşlar. Ve bu şekilde daha da kullanışlı hale gelmiş oluyor gördüğünüz gibi.
Hemen bir kez daha şöyle geriye gelecek olursam görmüş olduğunuz gibi direkt düşmanların üzerine atlayarak daha kullanışlı bir hale gelmiş. Şimdi kısaca üzerinden geçmem gereken bazı bilgiler de var. Bunlar da cehennem dalgası ve fısıltı ödülleriyle ilgili. Artık cehennem dalgasında fısıltı ödüllerini direkt alabileceğimiz kadar, yani 10 puan biriktirebileceğimiz kadar fısıltı görevi olacak ve biz bunları tamamlamamız 15 dakikamızı alacak arkadaşlar. Bize bahsedilen süre bu. Yani biz cehennem dalgasına girdiğimizde 15 dakika boyunca oradaki fısıltı görevlerini yapacak olursak 10 puanımızı alıp direkt fısıltı görevini veriyor olabileceğiz. Ve biliyorsunuz ki biz işkence görmüş bossları öldürdüğümüzde göz alıcı kıvılcım elde ediyorduk ve bu sayede eşsiz, uber eşsiz eşyalar craftlayabiliyorduk. Artık bunlarda hem softcore'da hem de hardcore'da kesip ayrı ayrı alabileceğiz. Bunun dışında göz alıcı kıvılcım ve parçalanmış prizmalar arkadaşlar direkt otomatik olarak envantere eklenmeyecek. Bizim bunları yerden toplamamız gerekecek. Diyelim ki biz o anda unuttuk, toplayamadık. Çantamız doluydu. Normal efsanevi ve eşsiz eşyalarda olduğu gibi otomatik bankaya atacak. Bu sebeple size şöyle bir uyarıda bulunabilirim. Biliyorsunuz ki bu almadığımız eşyaların bankaya gitme şeyinde bir sınır var. 10 adet. Yani çok fazla eşya dışarıda bırakmayın derim. Yani göz alıcı kıvılcımı çok kaybedeceğimizi düşünmüyorum ama burada özellikle World Boss, yani dünya patronlarını kestiğimizde bize vermiş olan parçalanmış prizmaları kaybetmek istemeyiz. Bir de yine Treasure Goblin'e bir buff söz konusu. Normalde atmış olduğu ödülden daha fazla ödül atacakmış ama ben baktığımda çok da fazla bir ödül göremiyorum. Yine benzer miktarda ödül atacak arkadaşlar. Burada çok fazla bir değişiklik olmamış. Kullanmış olduğumuz eşyaların biliyorsunuz ki arkadaşlar genel özellikleri var. Bunlarda bir değişiklik söz konusu olmuş. Tabloya bakarak direkt anlayabiliyorsunuz. Mesela örnek verecek olursam baltada biliyorsunuz ki sağlıklı düşmanlara hasar söz konusuydu. Bunu dot damage olarak, yani dot hasarı olarak değiştirmişler. Bunun yanında bazıları aynı kalmış. Mesela gürzlerde yine aşırı güç hasarı verecek. Kılıçlarda ise yine aynı olarak kritik hasar verecek. Sadece bazılarında değişiklik söz konusu. Bununla ilgili merak ettiğiniz bir durum olursa altta yorumlarda bahsederseniz ben yine yardımcı olmaya çalışırım. Bir de şöyle gördüğünüz gibi artık druidler polearms, kılıç ve bıçak kullanabilecekler. Fakat burada kılıçta tek elli kılıçları kullanabilecekler. Büyücülerde de yine aynı şey söz konusu. Tek elli kılıçları ve gürzleri kullanabiliyor olacaklar. Necromancer ise bütün kılıçları ve baltaları kullanabiliyor olacak. Burada neden bütün kılıçları diye belirtmişler onu anlamadım. Çünkü zaten Necromancer çift el kılıç kullanabiliyor diye biliyordum ben. Hani öyle gerek duymuşlar diye düşünelim. Ve bunun yanında Necromancer sınıfı kasabın baltasını kullanabilecek.
Ve büyücü sınıfı da hem Doombringer hem de Azure Wrath'ı kullanabilecek. Burada isimler Türkçe olarak tam net aklıma gelmediği için İngilizce söyledim, kusura bakmayın. Ama zaten şekillerinden de anlayabiliyorsunuz. Doombringer Uber eşya olan, Azure Wrath da normal eşsiz eşya olan unique, yani eşsiz eşyalar. Son olarak da burada bence herkesin beğeneceği durum söz konusu. O da şu şekilde, bakın arkadaşlar, şu anda bu sadece Duriel için değil, bütün oyun sonu bosslar için geçerli. Herhangi bir şekilde tekrar resetlemeye gerek kalmadan boss'u öldürdüğünüz takdirde direkt boss çağırma tekrar aktif oluyor ve hiç dışarı çıkmadan direkt tekrar aktif edebiliyorsunuz. Ve bu da gerçekten hani git gel olayı, orada kaybedilmiş olan zamanı telafi ediyor. Gerçekten güzel bir güncelleme olmuş. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Patch notlarla ilgili kontrol ettikten sonra ayrıca bir video yapmayı düşünebilirim. Yine de sizin merak ettiğiniz bölümler varsa altta yorumlarda bahsederseniz ben ona göre öncelik almaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma destek olmak amacıyla abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşürüz.